Sizin e, sever misiniz?
Şimdi ben aslında e, kitabı <laughs> noktalanmadan e, kimseyle paylaşmam.
Öyle mi?
E, yani danışmam da e, çok nadir olur bu.
Ha.
E, son kitabı mesela bittiği gün yayıncıma göndermeden önce eşime okuttum.
Hı.
Yani e, çünkü orada ben e, kahramanın Maya kadar kocası Atlas'ın duygularını da çok ince işlemeye çalıştım. Ve bir erkek, e, hassas romantik bir erkek gözüyle Tolgacığımın da Atlas'ı bir e, bana yorumlamasını istedim. Yani nasıl, tamam mı? Ama der misiniz, derseniz ki e, böyle bir e, cevap aldıktan sonra eğer uymasa size ne yaparsın? Hiçbir şey yapmam, değiştirmem. <laughs> Yani onu da söyleyeyim. <laughs> Öyle bir inadım da var yani. Çünkü <laughs> yazdığıma çok inanıyorum, çok inanarak yazıyorum.
Evet.
Ee, ve hatta yani bu böyle kendini beğenmişlik gibi değil ama kendimden memnuniyeti anlatmak açısından ifade etmeliyim. Her romanın bittiğinde yani bu konuyu e, da, bu konu daha iyi anlatılamazdı diye bakıyorum ya, yazdığıma. Yani mutluyum, güvenliyim o konuda.
Hı hı. Hı hı.
E, ama duygusunu almak istedim Tolga'nın ve baktım ki gözünden yaşlar akıyor.
Ah.
Sarılıp beni öptü. O zaman anladım ki gerçekten de yani erkek gözünden de okuduğu zaman ne fazla ne eksik kalmış, abartılmış bir tarafı da yok. E, çünkü erkeğin de her ne kadar e, yani gözyaşını, duygularını izlemesi öğretiliyorsa da erkekler çok duygusal. Hatta bazı durumlarda kadınlardan daha naif bir duygusallık taşıyor erkekler. Daha samimi bir duygusallık taşıyorlar. Çünkü erkekler çok an, anlık yaşıyorlar.
Evet. Evet.
Ee, eskiyi, geleceği hem de anı bir arada düşünüp yorumlayan ve yaşayan bir kadın cinsi var. Yani kadınlarda bu bir kabiliyet. <laughs> Hem eskinin hesaplaşmasını yapar hem geleceğin endişeleriyle aynı anda hem içindeki anda da bir mücadeleyi de yürütebilir. Yani duyguyu yürütebilir. Şimdi erkekler bu anlamda daha ansal yaşayan e, cins e, ve duyguları çok daha yoğun olabiliyor dolayısıyla. Ama işte gizlemek, erkekliğe yakışmadığına dair böyle bir e, iptidai duyguyla bastırılmalar da var.
Evet.
E, onun için e, Ben orada gerçekten Duygu'nun, Tolga'cığımın o samimiyetine inanarak e, bana göstereceği tepkiyi bekliyordum ve beni çok mutlu etti.
Evet, Unutkan Aşk'ta e, Atlas karakteri ve Maya karakteri var ve birbirine çok aşık bir çift. İkisi de ikinci evliliklerini yapmış. İlk evliliklerinden çocukları var. E, ve birbirlerini çok derin e, bir aşkla seven e, bir karı koca.
Evet.
E, ne yazık ki Maya'nın e, genç yaşta, genç sayılabilecek yaşta Alzheimer teşhisi konmasıyla hayatlarına böyle bir bomba düşüyor adeta. Beni çok etkileyen şu kapak oldu. Çok şu e, kitabın kapağı.
Evet.
Kitabın kapağında hani e, böyle unutmaması için e, Maya'nın unu, e, unutursa hatırlasın diye e, geliştirdikleri bazı e, metotlar var.
Evet.
Onlardan biri de bu e, yapıştırmak e, koridorda işte o e, çok özel anları çocuklarla piknikler, işte ne bileyim tatiller.
Evet.
E, bunlar çok dokundu bana e, gerçekten. E, ve Atlas, Atlas'ın da erkek olarak duygularını nasıl yoğun yaşaması, yaşadığı ve e, ve en sonu zaten söylemeyeyim buradan okumayanlar için.
Evet. O sürpriz okur, okumak isteyenlere sürpriz kalsın.
E, no, o sürpriz olsun. O çok çarpıcı. O çok çarpıcı. E, yazın Ağustos ayında aldım ve Instagram'ımda paylaşmıştım zaten.
Çok teşekkürler.
Ben inanamıyorum, bir anda yüz sayfayı okuyuverdim.
Çok teşekkür.
Yine Nermin Bezmen bana yüz sayfayı bir çırpıda okuttu diye yazmıştım hatta.
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ ol. Şimdi tabii o O kapak için e, canım oğlum e, Pamir Cazım Bezmen'e ayrıca buradan da teşekkür etmek istiyorum.
Beş günde biter herhalde dedim. Gelelim. Evet. Evet.
E, çok perfeksiyonisttir ve birçok e, kitabımın kapağını Cazım dizayn etmiştir.
Evet.
E, o tabii önce okudu kitabı ve aynen içeride anlattığım o Maya'nın ailesini unutmamak için verdiği mücadele e, sırasında o duvarlara astığı aile fotoğrafları, ama gittikçe o fotoğraflar flulaşıyor, gittikçe izi kayboluyor.
Bravo. Ah, çok.
Onu o kadar güzel verdi ki kapağı.
Evet. Evet.
E, mü- müthiş bir iş çıkardı yine.
Müthiş, müthiş.
Çok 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 güzel bir kapak oldu.
Zihinde nasıl hani böyle dumanlanıyor gitgide gitgide o anılar.
Evet, evet,
Vallahi Nermin Hanımcığım, ben e, kitabı okurken e, o kadar içine girdim ki yani Nermin Hanım dedim bir e, Alzheimer hastasıyla birebir yaşadı herhalde dedim ve e, incelemelerim sırasında sizden izin istemiştim ya biraz inceleme yapacağım diye.
evet.
E, incelemelerim sırasında anneniz ve eşiniz, e, ilk eşiniz Pamir Bey iyi, iyi,
<laughs>
e, bu Alzheimer'la e, bir karşılaşmanız, çarpışmanız olduğunu öğrendim.
Evet, evet, evet,
Şimdi oldu dedim. Sanıyorum sosyal sorumluluk projesi gibi bir şey olmuş bu sizin için.
evet.
Yazmam gerekiyor bunu dediniz herhalde. Bu çok acıtan hastalık süreci.
Çok, çok acıtan bir şey. Yani benim e, zaten aslında e, bütün romanlarımda her ne kadar böyle daha ziyade aşk romanı diye lanse ediliyorsa ya da ya da okurlarım daha ziyade o işte aşk kadını, aşkı en iyi yazan kadın gibi okuyorlarsa da romanlarımı, aslında her birinde gerçekten e, toplumsal ya da bireysel yaralar e, anlatılır.
Çok acıtmış var.
Yani aşk ama benim olmazsa olmazım olduğundan muhakkak içine bir aşk girer ve e, geride kalan esas kitabın konusu olan acı ve hüzünlü tarafı da yumuşatarak sürüklememe yardımcı olur okur içinde.
Evet.
Yoksa acıyı sadece kendisini vererek anlattığınız, hele benim gibi üç yüz elli, dört yüz elli, beş yüz yirmi beş sayfa kitap yazdığınız zaman çok yorucu ve ok- okuyucu da zaten bu sıkıntılı hayatta sadece sıkıntı yükleyerek bitirdiğiniz bir roman oluyor. Onu istemiyorum. Onun için aşk orada çok tedavi edici bir tarafı var.
Yumuşatıyor. Yumuşatıyor değil mi?
Yani çünkü ben ya göçü sürgünü anlatırım kitaplarımda. Ee, ya kişisel travmalardır bunlar. İşte son kitabım Alzheimer. Ondan önceki e, Bir Harp Gelini diye yine annemin öyküsüdür aslında. Aile içinde ebeveynlerin çocuklarını seçerek kamplaşmaları üzerine bir travmatik olaydır. Bu çok olan bir şeydir. Yani anne birini, baba birini seçer.